Merhaba, bugün masamızda çok heyecan verici bir konu var. Oyun dünyasının belki de en çok beklenen yapımı. Grand Theft Auto 6. Yani hepimizin bildiği gibi GTA 6.
Evet, sonunda hakkında konuşabileceğimiz daha somut şeyler var.
Aynen öyle. Elimizde Rockstar Games'in resmi sitesinden bilgiler, karakter ve mekanları tanıtan bazı metinler, Vice City için bir tür rehber taslağı, hatta sızdırılan ikinci fragmanın bir dökümü ve o fragmanı inceleyen bir yazı gibi çeşitli kaynaklar var.
Bayağı bir malzeme birikmiş yani.
Evet, bayağı. Amacımız da bu bilgileri bir araya getirip oyunun dünyasına, karakterlerine, atmosferine dair ilk izlenimleri birlikte çıkarmak. Yani Leonida eyaletine bir ön yolculuk yapacağız sizinle. Hazırsanız başlayalım mı?
Başlayalım tabii. İlk olarak herhalde herkesin en merak ettiği şeyle, yani çıkış tarihiyle başlayalım. Kaynaklarda 26 Mayıs 2026 olarak görünüyor.
2026. Yani biraz daha sabretmemiz gerekecek.
Maalesef evet. Ama en azından bir tarih var artık. Bir de platformlar önemli tabii. PlayStation 5 ve Xbox Series X ve S için geliştirildiği söyleniyor. PC yok şimdilik.
PC oyuncuları biraz daha bekleyecek gibi. Klasik Rockstar taktiği. Ama bu bekleyiş süresi beklentiyi de körüklüyor açıkçası. Kaynaklar özellikle yeni oyun motoruna Rage 9'a vurgu yapıyor.
Evet, Rage 9. Bu önemli bir detay. Yani daha önceki motorun çok daha gelişmiş bir versiyonu. Bu da grafikler, yapay zeka, fizik motoru. Yani her şeyin daha gerçekçi, daha canlı olacağı anlamına geliyor.
Hatta o fragman analizinde yazar şey diyor, görsel bir şölen beklemeliyiz diyor. Fragmandaki o Vice City atmosferi, detaylar falan bakınca pek de haksız sayılmaz gibi.
Kesinlikle katılıyorum. Özellikle mekanlar konusunda bu yeni teknoloji fark yaratacaktır. Tekrar Vice City'deyiz sonuçta, bu da heyecan verici.
Evet, Vice City. Ama kaynaklar burayı biraz farklı tanımlıyor sanki. Amerika'nın en güneşli yerinin en karanlık tarafı gibi bir ifade var.
Aynen, bu tanım çok dikkat çekici. Yani sadece o bildiğimiz neon ışıklı sahil şeridi değil, işin içinde daha karanlık, daha girift bir yapı var demek ki.
Sadece şehir merkezi de değilmiş galiba. Leonida eyaleti diye daha geniş bir haritadan bahsediliyor.
Evet, Leonida eyaleti. Vice City bu eyaletin bir parçası. Kaynaklarda Leonida Keys gibi takım adaları, Grass Rivers gibi bataklık bölgeleri, Port Gellhorn gibi daha küçük kasabalar, hatta Ambrosia, Mount Kalaga gibi isimler geçiyor. Yani bayağı çeşitli bir coğrafya olacak gibi.
Bu en karanlık taraf lafı ve mekan çeşitliliği.
Yani şehrin kendisi de yaşayan, nefes alan, belki de tehlikeli bir karakter olacak diyebilir miyiz?
Bence kesinlikle öyle. Yani mekan sadece bir fon olmayacak. Hikayeyi, karakterlerin motivasyonlarını doğrudan etkileyecek. O güneşli atmosferin hemen altında yatan bir suç dünyası, karmaşık ilişkiler, Vice City'nin o ikili doğası öne çıkacak gibi.
Peki bu hem güneşli hem karanlık şehirde kimlerin macerasını izleyeceğiz? İki ana karakterimiz var, değil mi? Jason ve Lucia.
Evet, Jason Duval ve Lucia Caminos ve aralarındaki ilişki çok kritik görünüyor. Kaynaklarda geçen bir ifade var. Birbirlerine her zamankinden daha fazla güvenmek zorundalar.
Oo, bu ilginç. Ve devamında da bu durum onlar için en iyi veya en kötü şey olabilir diyor. Tam bir Bonnie and Clyde havası seziliyor sanki.
Aynen, o dinamik çok bariz. Bıçak sırtı bir ilişki olacak gibi duruyor. İstersen önce Lucia'dan başlayalım. Onun hikayesi daha çarpıcı geldi bana.
Olur, başlayalım. Lucia Caminos. Ne biliyoruz hakkında?
Lucia, Leonida ıslah evinden yeni çıkmış. Geçmişi bayağı sert. Kaynaklar babasının ona yürümeyi öğretir öğretmez dövüşmeyi de öğrettiğini söylüyor. Yani hayatı hep bir mücadeleyle geçmiş.
Islah evine neden düşmüş peki?
Ailesi için savaştığı bir olay yüzünden. Ama detay yok pek. Nasıl çıktığı da ilginç. Kaynak salt şansla diyor. Yani arkasında bir plan veya yardım olmadan şans eseri çıkmış gibi.
Hapisten yeni çıkmış, kaybedecek az şey var gibi duruyor. Peki ne istiyor? Sadece paçayı kurtarmak mı?
Yok, daha fazlası. Annesinin Liberty City zamanlarından kalma bir iyi hayat hayali var. O hayali gerçekleştirmek istiyor. Ama öyle hayal kurarak değil.
Nasıl yani?
Yarım yamalak hayallerle değil, işleri kendi eline alarak, akıllı hareketler yaparak başarmak istiyor. Çok kararlı ve pragmatik biri. Bir sözü var hatta, önemli olan tek şey kimi tanıdığın ve neye sahip olduğun.
Vay, bayağı net bir felsefe. Peki Jason'la olan bu zorunlu ortaklık onun için bir fırsat mı yoksa ayak bağı mı olacak?
İşte bu, hikayenin en merak uyandıran kısımlarından biri olacak bence. Bu ortaklık onun için bir basamak olabilir mi yoksa onu tekrar aşağı mı çeker? Bu soru önemli.
Gelelim Jason'a. Jason Duval. Onun durumu biraz daha farklı galiba.
Evet, Jason daha çok kolay bir hayat arıyor gibi ama işler onun için pek kolay gitmemiş. Dolandırıcılar, üçkağıtçılar arasında büyümüş.
Zor bir başlangıç.
Aynen. Sonra bu hayattan kurtulmak için orduya katılmış ama orada da tutunamamış anlaşılan. Sonunda dönüp dolaşıp bildiği işe geri dönmüş. Keys'te yerel uyuşturucu kaçakçıları için çalışmaya başlamış.
Yani o da suç dünyasından pek kopamamış.
Lucia ile yollarının kesişmesi onun için ne ifade ediyor peki?
Onun için de bir dönüm noktası. O en iyi veya en kötü şey olabilir lafı Jason için de geçerli. Fragmanda Lucia'ya destek olur gibi bir hali var, bir şey olursa arkandayım diyor.
Ama o kolay hayat arzusu Lucia'nın daha hırslı ve planlı yapısıyla çatışmaz mı?
İşte o çatışma ya da uyum, oyunun temel gerilimini oluşturacak gibi. Jason ne kadar destekleyici olacak, kendi geçmişi ve arzuları bu ilişkiyi nereye götürecek? Bunlar hep soru işareti.
Bu ikilinin hikayesi merkezde ama etrafları da boş değil anladığım kadarıyla. Yan karakterler de var.
Olmaz mı? Vice City ve Leonida renkli kişiliklerle dolu görünüyor. Mesela Jason'ın arkadaşı var, Cal Hampton.
Evet, Cal. O ilginç bir karakterdi. İnternet kurdu, paranoyak.
Aynen öyle. İnternetteki her şey doğruysa ne olur diye kafayı yemiş durumda. Sahil güvenlik frekanslarını dinliyor, evden çıkmıyor pek. Tam bir modern zaman karakteri.
Onun o psikopatlar başta alışın buna lafı da bayağı manidar.
Kesinlikle. Cal gibi karakterler oyunun sadece suç ve aksiyon olmadığını, aynı zamanda o bildiğimiz GTA tarzı toplumsal hiciv ve eleştiriyi de barındıracağını gösteriyor. Komplo teorileri, internet kültürü falan işlenecektir.
Şehrin daha yerleşik, daha tanınmış figürleri de var sanırım. Bubby Ike diye biri.
Evet, Bubby Ike. Vice City'de yerel bir efsane olarak geçiyor. Emlak işleri var, striptiz kulübü var, bir de kayıt stüdyosu işletiyor. Only Raw Records diye.
Çok yönlüymüş.
Öyle görünüyor. Ama hep güler yüzlüymüş, ta ki iş konuşulana kadar. O zaman ciddileşiyormuş. Bir de şu lafı var, kulüp parası stüdyoyu öder, uyuşturucu parası hepsini öder.
Anlaşıldı. Yani o güneşli yerin karanlık tarafı burada da kendini gösteriyor. Yasal görünen işlerin arkasında başka şeyler dönüyor.
Tam olarak öyle. Bubby Ike, o gri alanı, eğlence sektörüyle suç dünyasının nasıl iç içe geçtiğini temsil ediyor olabilir. Vice City'nin o kirli ama cazip yüzü yani.
Onun plak şirketini yöneten genç bir isim de var. Dre'Quan Priest.
Evet, Dre'Quan. O da ilginç bir profil. Eskiden sokakta uyuşturucu satıcıymış ama gözü hep müzik endüstrisindeymiş. Hırslı biri.
Nasıl bir mantıkla çalışıyormuş peki?
Şey diyor, dansçılar benim A&R'larım gibidir. Şarkı tutarsa DJ'ler çalar. Yani kulüplerde neyin popüler olduğunu gözlemleyip ona göre hareket ediyor.
Vay, pratik bir yaklaşım.
Dre'Quan, o klasik sokaktan zirveyi hikayesinin bir örneği gibi ama tabii Vice City usulü, müzik dünyasının rekabetçi hatta acımasız yönünü onun üzerinden görebiliriz.
Onunla bağlantılı Real Dimez grubu da var sanırım. Bay Lux ve Roxy.
Evet, iki lise arkadaşı, baharatlı rap parçaları ve sosyal medya ile ünlenmişler ama sonra bir düşüş yaşamışlar. Şimdi 5 yıl sonra tekrar deniyorlarmış.
Bu da günümüzde çok alakalı. Viral ünlüler, sosyal medyanın etkisi, ikinci şanslar.
Aynen öyle. Real Dimez bu temaları işlemek için iyi bir araç olabilir. Müzik piyasasının iniş çıkışları, şöhretin bedeli gibi konulara değinebilirler.
Daha tecrübeli, daha klasik suç figürleri de var mı listede?
Var tabii, mesela Raul Bautista. Deneyimli bir banka soyguncusu, yeni yetenek arayışında ve büyük riskler almayı seviyor.
Onun da bir sözü varmış galiba.
Evet, hayat sürprizlerle dolu dostum. Profesyonel olan adapte olur. Ama kaynaklar bu pervasızlığının işleri tehlikeye atabileceğini de ekliyor.
Belki Jason ve Lucia için bir akıl hocası olabilir mi? Ya da tam tersi, başlarına bela mı açar?
İkisi de olabilir. Raul tecrübenin ve risk almanın sınırlarını temsil ediyor gibi. Onunla çalışmak Jason ve Lucia'nın ne kadar ileri gidebileceğini test edebilir. Tehlikeli bir figür yani.
Bir de Jason'ın geçmişiyle direkt bağlantılı biri var. Brian Heder.
Evet, Brian, Keys'den eski usul bir uyuşturucu kaçakçısı, hala tekne tersanesi üzerinden işlerini yürütüyor.
Jason'la nasıl bir ilişkisi var?
Jason'a mülklerinden birinde kirasız oturma izni vermiş, tabii karşılığında bazı yerel işlere yardım etmesi şartıyla. Yani Jason'ı hala bir şekilde kontrolü altında tutuyor gibi.
Anladım, Brian'ın da iddialı lafları varmış.
Var var. O uçakla o kadar çok ot taşıdım ki Leonida eyaletini havaya uçurabilirdim gibi şeyler söylüyormuş. Eski toprak yani.
Brian karakteri de Jason'ın geçmişinden ne kadar kurtulabildiğini ya da hala ne kadar o dünyaya battığını göstermesi açısından önemli olacak gibi.
Kesinlikle. Eski nesil suçlularla yeni karakterler arasında bir köprü görevi görüyor. Bütün bu yan karakterler Vice City ekosisteminin ne kadar zengin, karmaşık ve tehlikeli olduğunu gösteriyor aslında. Her köşede başka bir hikaye, başka bir tehdit veya fırsat var gibi.
Tüm bu karakterler, bu kadar detaylı bir dünya. İşte burada yine o Rage 9 motoru ve yeni nesil konsolların gücü devreye giriyor sanırım, değil mi?
Tam üstüne bastın. Kaynaklar bu teknolojinin sadece grafikleri güzelleştirmekle kalmayacağını, aynı zamanda yapay zekayı, karakterlerin tepkilerini, çevrenin dinamizmini, yani oyunun yaşanmışlığını çok ileri bir seviyeye taşıyacağını söylüyor.
O analiz yazısında da buna değiniliyordu. Fragmandaki gece hayatının canlılığı, karakter animasyonlarının akıcılığı, haritanın o çeşitliliği. Yazar bunlara bakarak tüm zamanların en iddialı oyunu olma potansiyelinden bahsediyor.
Evet, iddialı bir laf ama fragmanlara ve açıklananlara bakınca insan ister istemez heyecanlanıyor.
Teknoloji burada sadece makyaj değil, oyun deneyiminin temelini oluşturacak. Daha inandırıcı karakterler, daha öngörülemez olaylar, daha tepkisel bir dünya.
Bunların hepsi Jason ve Lucia'nın o bıçak sırtı hikayesini ve Vice City'nin o tehlikeli cazibesini çok daha derinden hissetmemizi sağlayacak o zaman.
Aynen öyle, atmosfer çok daha güçlü olacak.
Evet, bugün elimizdeki bu ilk bilgilere, sızıntılara, resmi açıklamalara baktık ve GTA 6'nın ilk perdesini aralamaya çalıştık. Gördüğümüz kadarıyla bizi gerçekten de Leonida'nın o hem göz alıcı hem de tekinsiz topraklarında birbirlerine muhtaç ama aynı zamanda potansiyel olarak birbirleri için tehlikeli olan Jason ve Lucia'nın hikayesi bekliyor.
Vice City'nin kendisi de başlı başına bir karakter. O parıltılı yüzünün altında yatan karanlık sırlar, tehlikeler. Şehir de hikayenin önemli bir parçası olacak kesinlikle.
Ve etraflarındaki o renkli, tehlikeli yan karakterler de bu dünyanın ne kadar katmanlı, ne kadar öngörülemez olduğunu şimdiden gösteriyor.
Bütün bu parçaları birleştirince başta konuştuğumuz o güven teması gerçekten çok ön plana çıkıyor, değil mi? Jason ve Lucia arasındaki bu zorunlu güven ilişkisi.
Hem kurtuluşları hem de felaketleri olabilir dedik ya.
Aynen. Birbirlerine güvenmek zorundalar ama nereye kadar? Bu güven nasıl test edilecek? Bu hikayenin motoru olacak gibi duruyor. Bir de Vice City'nin o ikili doğası var tabii. Güneşli cennet mi yoksa suç cehennemi mi? Belki de ikisi birden.
Karakterlerin iç çatışmalarını da yansıtıyor olabilir bu durum.
Çok olası o iyi hayat arayışıyla suç dünyasının gerçekleri arasında sıkışıp kalacaklar muhtemelen.
Peki dünyecilerimiz, siz bu ilk bilgilere baktığınızda ne düşünüyorsunuz? Jason ve Lucia'nın hikayesinde sizi en çok hangi kısım meraklandırdı? Vice City'nin hangi köşesini keşfetmek için sabırsızlanıyorsunuz?
Belki de üzerine kafa yorulacak soru şu, bu kadar zıt karakterin, bu kadar tehlikenin ve ahlaki belirsizliğin olduğu bir dünyada o aranan iyi hayatla suçun karanlık cazibesi arasında bir denge kurmak mümkün mü?
Yoksa her şey eninde sonunda kaosa mı sürüklenecek? İşte bu soruların cevaplarını öğrenmek için biraz daha bekleyeceğiz. Bir sonraki derinlemesine incelememizde tekrar buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.